Merhaba, on yedinci denememizin video çözümüyle sizlerle birlikteyiz. Vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Gerçek şekline veya boyutuna geri dönebilme yeteneğine sahip metalik malzemeler şekil hafızalı alaşımlar olarak adlandırılırlar. Şekil hafızalı alaşımlar ısıl değişimlere duyarlıdır. Kritik dönüşüm sıcaklıklarının üzerinde ve altında iki farklı kristal yapıya sahip olabilirler. Düşük sıcaklıklarda rahatlıkla bozulabilen malzemeler yüksek sıcaklıkta ise eski haline dönebilirler. Bir öğrenci şekil hafızalı telin önce şeklini değiştiriyor, daha sonra sırayla soğuk ve sıcak suya batırıyor bunları. Tamam. Bir süre bekledikten sonra teli çıkartıyor ve şeklini inceliyor. Öğrencinin yaptığı bu deneyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye bana soruyor. Şimdi şekli değiştirmişiz. Soğuk suya batırdım, çıkarttım, sonra sıcak suya batırdım. Bak ilk baştaki haline dönüyor sıcak sudan sonra. Tel soğuk suda fiziksel değişime uğramıştır diyor. Bakın teli soğuk suya soktuktan sonra çıkarttığımda, sokmadan önce ve soktuktan sonra çıkarttığımda herhangi bir şekil değişikliği yok. Dolayısıyla ben bunun şeklinin değişmediği için fiziksel bir değişime uğradı diyemem. Kalsın. Tel sıcak suda eski haline dönerek fiziksel bir değişime uğramıştır diyor. Evet bakın sıcak suda yapısı değişmiyor. İlk baştaki haline geri dönüyor. Yani sadece dış görünüşünde fiziksel bir değişim ortaya çıkıyor. Cevabı bulduk ama diğer şıklara bakıp emin olalım. Tel soğuk suda kimyasal değişime uğradığı için şekli değişmemiştir. Hayır, burada herhangi bir kimyasal değişim yok ki kimyasal değişime uğrasan mutlaka mutlaka dış görünüşün fiziksel bir değişime de uğraman gerekir. Ee, sıcak suda eski haline dönen tel ilk haline göre farklı kimyasal yapıya sahiptir. Bakın buradaki fiziksel bir değişim. Fiziksel değişimlerde sadece dış görünüş değişir. Kimliği, yapısı değişmez. Öğrencilerin bahsettiği bazı durumlar bize verilmiş. Bu olaylar fiziksel ve kimyasal olarak sınıflandırıldığında hangi öğrencinin söylediği farklı grupta yer alır diye bana soruyor. Gümüş eşyalarım kararmış diyor. Bu kimyasal. Bizim garajın demir kapısı paslanmış, kimyasal. Buzluğa koyduğum su donmuş, fiziksel. Annem patates kızartmış, kimyasal. O zaman farklı olan Ali. Aşağıda bazı olaylar bize verilmiş. K, L ve M ile verilen değişimler olaylarında gerçekleşen e, fiziksel ya da kimyasal değişimlerin benzerliğine göre eşleştirildiğinde aşağıdakilerden hangisi doğru olur diyor. Hemen bakalım. Şimdi burada demirin paslanması kimyasal, camın kırılması fiziksel. O zaman bir kimyasal değişimler, iki fiziksel değişimler olacak.
Zeminin paspasla silindiğini söylemiş. Bir süre sonra zeminde kuruyormuş. E burada ne yapıyor? Buharlaşma var. Bir fiziksel değişim. O zaman bu M pardon K ikinin altında olması gerekiyor. Şunu bir götürelim. L'ye bakalım. Katı tanecikli iyotta ısı verildiğinde mor buhar çıkıyor. Bu da bir hal değişimi. Bu da bir fiziksel değişim. O zaman buradaki L'nin de ikinin altında olması gerekiyor. Götürdüm. Götürdüm. Cevap çıktı ama bir kontrol edeyim. Çaya limon sıkılıyor. Rengi sarıya dönüyor. Bakın çaya limon sıktığınızda limon asidik bir maddedir ve onun yapısını, kimliğini değiştirir. Yani bir kimyasal değişimdir. Bunun da birde olması gerekiyor. Evet. Menemen yapmak isteyen bir öğrenci aşağıda verilen adımları takip ediyor. Şimdi hazırlanışını bize vermiş burada. Öğrencinin menemeni hazırlarken takip ettiği adımlarda gerçekleşen değişimler aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diye bana soruyor. Yani fiziksel ve kimyasal değişimlere göre bunları ayıracağım. Biberler ve domatesleri ayrı ayrı doğradım. Doğrama fiziksel bir değişim. O zaman bir burada olacak. Şunları bir götür. Sıvı yağ ile biberler tavaya koyularak biberlerin rengi dönünceye kadar kavruluyor. Bak burada yapısını değiştiriyorsun, kimliğini değiştiriyorsun. O zaman iki kimyasalda eleyemedim bir şey. Üzerine doğranmış domatesler eklenerek iyice pişiriliyor. Bak pişirmeye devam ediyorsun. Yapısını değiştiriyorsun. Bu da kimyasal. Gene bir şey eleyemedim. Yumurtalar kırılarak bir kase içinde karıştırılıyor. Bak burada fiziksel bir değişim var. Karışım hazırlıyorsun. Yapısı değişmiyor bunun. O zaman dördün fizikselde olması gerekiyor. Evet, cevap çıktı ama kalanını bir kontrol edelim. Ocaktaki tavaya yumurtalar eklenerek pişiriliyor. Pişme dediğin an kimyasal. Doğru. Ocaktan alınan menemenin üzerine rendelenen kaşar peyniri serpiliyor ve servis ediliyor. Burada kaşar erir. Buradaki erime olayı da fiziksel. Doğru. Bir demir parçasındaki işlemler aşağıda bize verilmiş. Buna göre demirde meydana gelen değişimlerle ilgili aşağıdakilerden hangisinin yanlış olduğu bana soruluyor. Bakalım ne yapmışız? Demirin rutubetli ortamda bekletilerek paslanması sağlanmış. İkinci işlemde pas zımpara yardımıyla çıkarılıyor. Demir ilk hali gibi görünüyor. Şimdi burada paslanma kimyasal. Üzerindeki o paslanan kısmı kazıdın, eski haline döndürdün. Ama burada madde kaybı var. O üstteki pas gidiyor. Dolayısıyla demiri ilk haline gibi döndürdüğünde bir miktar madde kaybediyoruz biz. Bakalım bir şıklarımıza. Birinci işlemde yeni bir madde oluşmuş. Evet, yukarıdaki pas demir oksittir. Yeni bir madde, doğru. İkinci işlemde fiziksel değişim gerçekleşmiştir. Evet, sadece üstündekini sen kazıyıp ayırıyorsun. Dolayısıyla sadece şeklini değiştiriyorsun. Burada pasın da altta kalan o demirin de yapısını değiştirmiyorsun.
İkinci işlemde maddenin görüntüsü değişmiş. Evet, o pası attık, görüntüyü değiştirdik. Eski görünümüne geldi ama eski haline komple dönemedi. Madde gitti artık. Birinci işlemde madde kendi özelliğini korumuştur. Hayır, yeni bir madde oluşuyor. Bu bir kimyasal değişimdir. Bir karton eşit bölmelendirilmiş dikdörtgenlere ayrılarak her bir dikdörtgene günlük hayatta karşılaşılan olaylar aşağıdaki gibi yazılıyor. Buna göre iki tane fiziksel, iki tane kimyasal değişim yazan dikdörtgen çıkartıldığında aşağıdaki şekillerden hangisi elde edilemez diye bana soruyor. O zaman tek tek bu şekilleri bir inceleyelim. Neler varmış burada? Fiziksel mi kimyasal mı belirleyelim. Kumaşın yırtılması. Yırtılma fiziksel. Demirin paslanması kimyasal. Camın elmasla kesilmesi fiziksel. Elmanın çürümesi kimyasal. Kömürün toz haline getirilmesi fiziksel. Sadece şeklini değiştiriyoruz. Gümüşün kararması kimyasal. Yapısı değişiyor, oksitleniyor. Buzun erimesi demiş fiziksel. Odunun talaş haline getirilmesi sadece dış görünüş değişiyor, fiziksel. Cam bardağın kırılması fiziksel. Şimdi şekillerimize bakalım. İki tane fiziksel, iki tane kimyasal ayıracağız. Şimdi birinci şekilden başlayalım. Ne yapmışız? Şurada şunu almışız biz. Bu ne? Fiziksel. Şu taraftakini almışız. Ne? Fiziksel. Alttaki iki taneyi almışız. Fiziksel, kimyasal. Ama bak burada üç tane fiziksel, bir kimyasal aldık. Dolayısıyla cevabımızı bulduk. Aşağıda verilen görsellerde günlük hayatta sıkça karşılaşılan değişimler bize resmedilmiş. Maddelerin geçirdiği değişimler hangi seçenekte sırasıyla verilmiştir diye bana soruyor. Şimdi birinci görselde bitki karbondioksit gazını kullanarak güneş ışığı yardımıyla oksijen üretiyor. Yani burada fotosentez yapıyor. Bu olay kimyasal bir değişim. O zaman ilki kimyasal olacak. İkinci görselde şeker sıvı içerisinde gözle görülemeyecek kadar küçük taneciklere ayrılmış. Ne yapıyor buradaki katı tanecikler sıvı taneciklerin arasındaki boşlukları dolduruyor. Yani bu bir fiziksel değişim. Çünkü şekerin yapısı ve suyun yapısı değişmiyor. Üçüncü görselde atmosferden oksijen gazı alınıp solunum sonucunda karbondioksit gazı veriyor. Bak yeni bir madde ortaya çıkartıyorsun. Dolayısıyla kimyasal. Kimyasal, fiziksel, kimyasal. Hangi şıkta var bu? C şıkkı. Günlük yaşamda karşılaştığımız bazı olaylar fiziksel, bazıları ise kimyasal değişimdir. Verilen değişimlerle ilgili aşağıdakilerden hangisinin söylenebileceği bana soruluyor. Kırılma, yırtılma, ezilme, erime, donma. Evet, bunların hepsi fiziksel. Ekşime, yanma, küflenme, çürüme, mayalanma. Evet, bunların hepsi de kimyasal. Fiziksel değişim sonucunda yeni maddeler oluşur. Hayır, yeni madde oluşmaz. Sadece dış görünüşü değişir. Gitti. Fiziksel hal değişimi sonucunda maddenin yapısı değişir diyor. Bakın e, hal değişimlerinde maddenin yapısı değişmez. Sadece dış görünüşü değişir. Yani tanecikler arasındaki mesafe değişir.
Kimyasal değişim sonucunda madde kendi özelliklerini kaybeder. Evet, yeni bir madde ortaya çıkar. Doğruyu bulduk. Kimyasal değişim sonucunda renk, şekil ve büyüklük gibi özellikler değişmez. Hayır, bakın kimyasal değişime uğruyorsa mutlaka ve mutlaka bunun dış görünüşünde de bir değişiklik ortaya çıkar. Gitti. Bu deneyleri yapan bir öğrencinin deney sonuçlarına göre yaptığı yorumlardan hangisinin yanlış olduğu bana soruluyor. Makasla kartonun kesilmesi, bu fiziksel bir değişim. Buz dolu bardağın sıcak su içerisine bırakılması, burada ne yapıyor? Hal değişimi gerçekleşiyor, ısı alışverişi. Burada da bir fiziksel değişim var. Bıçakla soyulmuş elmanın bir süre sonra kararması, yani burada oksitlenme olayı var. Aynı demirin paslanması gibi. Yani bir kimyasal değişim. Çünkü yapısı değişiyor bunun. Yakılan bir mumun bir süre sonra erimesi. Burada sadece hal değiştiriyor. Yani bu da fiziksel değişim. Sadece bir tane kimyasalımız var. Deney birde maddenin iç yapısında bir değişiklik olmaz. Doğru. Fiziksel değişimdir. Deney üçte maddenin sadece fiziksel özelliği değişir. Hayır. Bakın dış görünüşüyle birlikte yapısı, kimliği de değişiyor. Yeni bir madde ortaya çıkıyor. Bulduk. Dursun kenarda. Deney dörtte mumun erimesi yeni maddeler oluşturmaz diyor. Evet, bu bir fiziksel değişimdir. Sen bunu tekrar dondurduğunda eski mum haline getirebilirsin. İçerisinde yanan fitilin sadece kimyasal değişime uğradığını söyleyebilirim. İçine bir tane fitil koy, tekrar o mumu yapabilirsin. Deney ikide maddenin sadece dış görünüşü değişir. Evet, fiziksel değişimdir. Burada da sadece dış görünüş değişir. Cevabımızdan da emin olduk. Yanlış olan B şıkkı. Bir öğretmen pazar alanını dolaşırken aşağıdaki ürünleri görmüş. Öğretmen alacağı ürünün son oluşum aşamasında kimyasal değişime uğramamış olmasını istediğine göre hangi ürünü almalıdır diyor. Sütten elde edilen yoğurt. Burada bir mayalanma süreci var. Bu kimyasal değişimdir. Bunu alamaz. Yoğurttan elde edilen ayran. Aa, bakın ayranda sen sadece suyla buradaki yoğurdu karıştırıp ayran yapıyorsun. Yani fiziksel bir değişim. O zaman alması gereken ayran. Bir diğerlerine bakalım. Sütten elde edilen peynir, aynı şekilde burada da bir mayalanma süreci var. Kimyasal değişim var. Elmadan elde edilen elma sirkesi, burada da mayalanma var. Bu da kimyasal. Aşağıdaki tabloda bazı sorular ve bu sorulara verilen cevaplar bize verilmiş. Tablodaki soruların tamamı doğru cevaplandığına göre bu değişim aşağıdakilerden hangisi olabilir diye bana soruyor. Maddenin iç yapısında değişiklik olmuş mu? Hayır. O zaman bu fiziksel değişim. Maddenin dış görünüşünde bir değişiklik var mı? Evet. Yeni maddeler meydana gelmiş mi? Hayır. O zaman ben bir fiziksel değişim arıyorum. Dışarıdaki peynirin bir süre sonra tadının değişmesi bozulmasıdır. Yani kimyasaldır. Götür. Bisiklet zincirlerinin bir süre sonra paslanması, paslanma kimyasal değişim, götür.
Oyun hamuruna araba şeklinin verilmesi. Bak sadece sen şeklini değiştiriyorsun. Fiziksel. Buldum cevabımı. Dursun kenarda. Dişlerin zamanla çürümesi kimyasal. Evet, cevaptan emin olduk. C. Günlük hayatta meydana gelen değişim örnekleri tabloda bize verilmiş. Verilen örnekler meydana gelen değişim türlerine göre sınıflandırılırsa aşağıdakilerden hangisi doğru olur diye bana soruyor. Yağmurun oluşumu fiziksel. Kalemimizi açalım. Fiziksel. Fotosentez olayı yeni bir madde oluşuyor. Kimyasal. Tuzun suda çözünmesi tanecikler boşlukları dolduruyor. Yapısı değişmiyor, kimliği değişmiyor. Fiziksel. Mumun yanması yeni bir madde oluşuyor. Kimyasal. Buğdayın öğütülmesi eziyorsun sen sadece şeklini değiştiriyorsun. Fiziksel. Mumun erimesi sadece şekli değişiyor. Fiziksel. Yanma deseydi o kimyasaldı. Sütün mayalanması, mayalanma sürecinde yeni bir madde ortaya çıkıyor. O zaman kimyasal. Solunum olayı kimyasal. Oksijen alıyorsun, karbondioksit veriyorsun. Farklı bir madde. O zaman bakalım. Şimdi e, bir fizikselde olması gerekiyor. Şu yanlış, şu yanlış. beş fiziksel, tamam. iki kimyasal, tamam. altı fiziksel. Evet, cevap çıktı, bir kontrol edeyim. üç ne demişiz? Fiziksel demişiz, doğru. yedi kimyasal demişiz, doğru. dört kimyasal demişiz, doğru. sekiz kimyasal demişiz, doğru. Evet, cevabımız C şıkkı. Bir deneyde L sıvısı damlalık yardımıyla K sıvısının üzerine döküldüğünde şekildeki gibi ısı ve ışık oluşumu gözlemleniyor. Yani burada bir kimyasal reaksiyon ortaya çıkmış. Yapılan deneyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Yani burada bir kimyasal tepkime var, kimyasal değişim var. K ve L sıvıları kullanılarak yeni maddeler oluşmuştur. Evet, kimyasal değişim olduğunu söylemiştik. Doğru. Maddelerin tanecikli yapılarında değişiklik meydana gelmiştir. Evet, yeni bir madde ortaya çıkıyor. Maddenin fiziksel özelliği değişmeden kimyasal özellikleri değişmiştir. Hayır, bakın fiziksel özelliği değişmeden, dış görünüş değişmeden kimyasal özellik değişmez zaten. Kimyasal özelliği değişiyorsa, yeni bir madde oluşuyorsa mutlaka mutlaka bunun dış görünüşü de değişir. Yanlışı bulduk. Deneyde ısı ve ışık oluşması kimyasal değişim gerçekleştiğini gösterir. Evet, zaten başında söyledik bunu. İçinde buzlu su bulunan bir bardağın içerisine tuz eklenerek yeterince karıştırılıyor. Yapılan işlemler aşağıdaki gibi bize verilmiş. Görselde de bunu bana göstermiş. Karıştırma sonrasında bardağın içinde buz ve tuzun görünmediği fark ediliyor. Yapılan deneyle ilgili ifadelerden hangilerinin doğru olduğu bana sorulmuş. Buzun görünmemesi fiziksel değişim sonucunda oluşmuştur. Evet, bakın burada buzun erimesi ve tuzun suyun içerisinde dağılması tanecikler arasındaki mesafenin değişmesinden kaynaklanıyor. Boşlukları dolduruyorlar. Yani buradaki bir fiziksel değişimdir. Bu doğru.
Yapılan işlemde tuz kendi özelliğini göstermeye devam eder. Evet, fiziksel değişim olduğu için kimliği değişmiyor. Tuzun bir süre son, bir süre sonra görünmemesi kimyasal değişim geçirdiğini gösterir. Hayır. Suyun tanecikleri arasındaki boşlukları doldurmasından kaynaklanıyor. Bu yapısı değişmiyor. Onu içtiğinde sen o tuzun tadını alabiliyorsun. Bütün maddeler atomlardan oluşur. Bir maddenin tanecik yapısı değişirse kimyasal değişim, tanecik yapısı değişmeden dış görünüşü değişirse fiziksel değişim meydana gelir. Aşağıda şekli fiziksel ve kimyasal değişimlere örnekler bize verilmiş. Şimdi dört tane örneğimiz var. E, fırçalanmayan dişlerin zamanla çürümesi kimyasal. Çünkü yapısı değişiyor. Dökülen kolonyanın elimizden ısı alarak buharlaşması hal değişimi fiziksel. Sıkılan parfümün odanın her yerine yayılması. Burada öteleme hareketinden kaynaklı olarak tanecikler yayılıyor. E, bu da fiziksel. Yapı değişmiyor çünkü. Yaralandığımızda kanın bir süre sonra pıhtılaşması, kan pulcukları geliyor, orayı kapatıyor, hatta kabuk tutuyor. Bak yapısı da değişiyor. Kimyasal. Bakalım yanlışı arıyorduk biz. Bir de maddenin kimliği dışında dış görünüşü de değişmiş. Evet, kimyasal değişimlerde fiziksel bir değişiklik de vardır mutlaka. Üçte maddenin sıvı haldeki kokusu ile gaz haldeki kokusu aynı. Evet, fiziksel değişim bu. Sadece hal değiştiriyor. bir ve dörtte maddenin tanecik yapısında değişim meydana gelmiştir. Evet, bunların kimyasal değişim olduğunu söyledim. Dolayısıyla burada yeni maddeler ortaya çıkıyor. Yapı değişiyor. iki ve dörtte maddelerin tanecikleri arasındaki boşluklar artarak yeni madde oluşmuştur. Bak, tanecikler arasındaki boşluk artıyor doğru ama yeni bir madde oluşmuyor. Gitti. Maddede meydana gelen değişimleri gözlemlemek isteyen bir araştırmacının sırayla uyguladığı aşamalar bize verilmiş. Tamam. Aşamalarda meydana gelen değişimler aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diye bana soruyor. Birinci aşamada suyun içine tuz atıp tuz tamamen çözülene kadar kabı çalkalamışız. Ne yapıyor burada? Tuz tanecikleri su taneciklerinin arasındaki boşlukları dolduruyor. Fiziksel değişim. Suya mürekkep damlatıldığında mürekkep kabın her tarafına yayılıyor ve suyun rengi değişiyor. Şimdi burada da gene fiziksel bir değişim var. Çözünme olayı var. İçinde su bulunan kabın ağzına balon geçirilerek ısıtılıyor. Gaz çıkışıyla beraber balonun hacminde artış görülüyor. Şimdi su var. O zaman ben burada ne yapıyorum? Suyu buharlaştırıyorum. Buradaki balonun şişmesini sağlayan da su buharı. E burada da fiziksel değişim var. Üçü de fiziksel. Hangi şıkta bu? D şıkkı.
Öğretmen fiziksel ve kimyasal değişimler konusunda aşağıdaki iki farklı olayı örnek veriyor. Bu örneklerle ilgili sınıftaki bazı öğrencilerin yorumları da aşağıdaki gibi oluyormuş. Buna göre hangi öğrencilerin yaptığı yorumun doğru olduğu bana soruluyor. Çaydanlıktaki suyun ateş yakıldıktan sonra bir süre sonra tamamen buharlaşması. Yani altından ateşi yakıyoruz biz. Burada ısı alıyor, ısı aldı, buharlaştı. E fiziksel değişim. Sadece tanecikler arasındaki mesafe değişiyor. Hal değiştiriyor. Mum yanarken bir kısmının eriyerek mumun tabanına dolması ve katılaşması. Buradaki olay da bir hal değişimi. Eriyor sonra donuyor. Fiziksel değişim. Birinci olay fiziksel değişim, ikinci olay kimyasal değişimdir. Hayır, mumun yanması deseydi. Şimdi oradaki yanan fitil. Burada mum yanarken diyor. Yanarken sadece eriyen kısımdan bahsediyor. Oradaki fitilin yanmasından bahsetseydi o zaman kimyasal olurdu. Gitti. Birinci olayda suyun yapısı değişerek farklı bir maddeye dönüşmüştür. Hayır, fiziksel değişim bu, yapısı değişmiyor. Sadece tanecikler arasındaki mesafe değişiyor. Gitti. İkinci olayda mumda gerçekleşen fiziksel değişime vurgu yapılmıştır. Evet. Mehmet doğru. A şıkkı. Protein içerikli besinler asit içerisinde bekletilerek pişirilebilir. Örneğin deniz ürünleri asidik özellik gösteren yiyeceklerin suyu çıkartılarak bu suda pişirilebilir. Hiperşef yemek yarışmasında takım oyunu oynanırken aynı takımdaki Ege, Gizem, Nil ve Melis'in yemek yaparken yaptığı işlemler aşağıda bize verilmiş. Buna göre yarışma sırasında Ege, Gizem, Nil ve Melisa'nın yaptığı işlemlerde maddelerde gerçekleşen değişimler aşağıdakilerden hangisidir diye bana soruyor. Özellikle de limonun asidik özellikte olduğu bana belirtilmiş burada. Patatesi soydum. Ne yapıyorsun? Sadece şeklini değiştiriyorsun. O zaman fiziksel. D gitti. Balığı limonlu suda bekletiyoruz. Bakın limonlu su asidik bir su. Dolayısıyla burada balığın yapısı değişecek. Yani bir kimyasal değişim ortaya çıkacak. Gitti. Sebzeleri doğradım. Patatesi soymakla aynı. Sebzeleri doğruyorsun, patatesi soyuyorsun. Bunların ikisi de fiziksel değişim. Eleyemedim bir şey. Eti pişiriyor diyor. Eti pişirme kimyasal değişimdir. Çünkü yapısı değişiyor. Bu da B şıkkını bana verdi. Aşağıda kimyasal malzemelerde bulunan tehlike sembolleri ve karşılaşılabilecek durumlar bize gösterilmiş. Kimyasal malzemelerle yaşanabilecek sorunlarda maddede gerçekleşecek değişimlerle ilgili ifadelerden hangilerinin doğru olduğu bana soruyor. Aşındırıcı madde vermiş. Bu ne yaptı? Dokunduğu zaman tahriş ediyormuş. Patlayıcı maddede de bu patlıyor. Yanlış depolamada ortaya çıkabiliyormuş. Çok kolay alevlenir. Çok düşük sıcaklıklarda bile kolaylıkla alev alabileceği, yanacağı bana söyleniyor. Hemen bakalım. Değişime uğrayan madde fiziksel yöntemlerle eski haline getirilemez. Bakın buradaki değişimlerin hepsi kimyasal değişimdir. Dolayısıyla sen bunu eski haline geri getiremezsin. Bu doğru.
Bir sorun yaşanması sonucunda maddenin kimliği değişir ve yeni madde oluşur. Kimyasal değişim olduğunu söyledik ve bunun sonucunda da yeni madde oluşur. Kimyasal maddede verilen değişim ile gökkuşağı oluşmasındaki değişim aynı çeşittir diyor. Hayır. Bakın gökkuşağı oluşumu ışığın kırılmasıyla alakalı bir durumdur. Yani ışığın doğrultu değiştirmesi renk tayfına ayrılmasıyla ilgili bir durumdur. Burada bir fiziksel değişim vardır. Dolayısıyla götürdüm bunu. O zaman sadece bir ve iki, cevabımız B şıkkı. Aşağıda havadan azot ve oksijen elde edilmesi bize gösterilmiş. Oksijen ve azotun elde edilmesinde havada gerçekleşen değişimle ilgili ifadelerden hangilerinin doğru olduğu bana soruluyor. Hemen bir bakalım. Havayı sokmuşuz. Ne yapmışız? Sıkıştırmışız. Sıkıştırılmış havayı soğutmuşuz. Katı hale getirmişiz karbondioksit ve suyu. Sonra e, sıkışan havayı genleştirmişiz. Eksi iki yüz santigrat derecede sıvı havayı almışız. Yukarıdan azot gazını çıkartmışız. Buradan sıvı oksijeni çıkartmışız. O zaman burada yaptığımız işlemlerin hepsi tanecikler arasındaki mesafeyi değiştirmiş. Yani hal değiştirmiş. Fiziksel birer değişim. Bakalım. Sistemde yapılan uygulamalar ile havayı oluşturan karışımdaki maddelerin kimliği değişmemiştir. Evet, buradaki olay fiziksel değişim. Tüm olaylar, gerçekleşen işlemler. Bu doğru. Değişim sonucunda ayrışan azot, oksijen, karbondioksit ve su fiziksel yöntemlerle tekrar eski haline getirilebilir. E bunları karıştırırsın, tekrar eski haline getirebilirsin buradaki fiziksel yöntemlerle. üç. Yapılan işlemler sonucunda bir karışım olan havayı oluşturan maddeler arasındaki bağlar kopmuş ve yeni bağlar oluşmuştur. Bakın bu kimyasal değişim demektir. Burada bağlar kopup yeni bağlar oluşması, yani yeni bir madde oluşması yok. Sadece bunları birbirinden ayrıştırıyoruz biz. Gitti. Evet, bir video çözümümüzün daha sonuna geldik. İçeriklerimizi beğeniyorsanız kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki denemenin çözüm videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.